Arkadaşlar merhabalar. Bugün Mondihome Kayserispor Beşiktaş maçının e, yorumlamasını yapacağım sizlere. Öncelikle penaltı pozisyonunu yorumlayacağım. Ardından Beşiktaş'ın eksikleri neydi? Santos'un hataları neydi? Bunu yorumlayacağız. Bunun üzerine konuşacağız. İsterseniz başlayalım. Öncelikle şimdi sizi de bir yaklaştıracağım bir saniye ki pozisyonu e, net görün. Bir dakika. Sizi de yaklaştıracağım ki pozisyonu net görün. Hı. Evet arkadaşlar. Bakalım. Bakın. Başlatıyorum. Muçi topu aldı. Bakın görüyorsunuz. Muçi aldı. Şutunu çekti. Bakın tam burada. Olayın olduğu yer tam olarak burası. Pozisyon tekrarını izleyelim. Bakın. Görüyor musunuz? Topu koluyla stop ettiriyor. Bir diğer açıdan göstersin. Geliyor. Burada. Bak, top burada. Şu açıdan. Evet. Ben şöyle çekileyim. Geliyor. Görüyor musunuz? Bak topun nerede olduğuna iyi bakın. Topu neyle? Koluyla durduruyor. Topu burada koluyla durduruyor. Bu pozisyon arkadaşlar net bir şekilde penaltı. Beşiktaş'ın burada hakkı çok net bir şekilde yenmiştir. Devam edelim. Devamında zaten ortalık karışıyor. Hani burada Beşiktaş'ın hakkı çok net bir şekilde yenmiştir. Bakın görüyor musunuz? Bir dakika. Geri nasıl alacağız lan? Bunda geri sarma yok. Bir dakika. Çok az geri alacağım. Şuradan tekrar alıyorum. Bakın. Burada. Bak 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 bak. Koluyla durduruyor. Net bir şekilde görünüyor. Net bir şekilde kol, koluyla durdurdu. Görünüyor. Evet arkadaşlar. Bu pozisyon net bir penaltı. Beşiktaş'ın net bir penaltısı verilmedi. Bu görmüş olduğunuz pozisyonda Beşiktaş'ın net bir penaltısı verilmedi. Arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle tekrar bir çekeyim. Konum yerleşeyim. Şimdi açımı ayarlayayım. Gerçi açım fena değil. Biraz aşağı Evet arkadaşlar, şimdi geçelim Santos'un hatalarına. Birincisi, Al Musrati çok geç oyuna aldı. İkincisi, Ernest Muçi forvet arkası oynayan bir oyuncu. Sen bu adamı gidip kanatta oynatamazsın. Senin elinde kanatta oynayabilecek oyuncuların var. Kanat oyuncusu kullanıyorsan bu adamı sen futboldan anlamıyorsun demektir kardeşim. Yani hiçbir oyuncu yerinde oynamıyordu. Cenk yetersiz kalıyor. Şimdi bazı taraftarlarımız diyecek ki Aboubakar. Aboubakar kulübü iki kere yarı yolda bıraktı, sattı. Üçüncü kez güvenebilir misin sen bu adama? Satmayacağını nereden biliyorsun? Ki yine satacaktır. Aboubakar olmaz. Elimizde tek seçenek, tek güvencemiz kim kalıyor? Genç Semih. Semih forvet. Semih'i sen kanatta oynatıyorsun hoca. İş mi? Olacak iş mi yaptın hoca? Semih'i kanatta oynatıyorsun. Yani, yani olması gereken formasyonu Beşiktaş'ın, yani kadro formasyonu daha doğrusu. Ee, şöyle göstereyim bir, bir saniye. Şuradan internet üzerinden yine bu kadro kurma şeylerinden falan beraber gelin yapalım. Ee, gelin yapalım. Beraber. Gelin beraber yapalım. Takımın Beşiktaş. Şöyle hatta bir saniye. Şöyle. Evet. Kendimi de biraz daha şöyle çekerek. Evet. dört dört iki değil de hadi diyelim dört iki üç bir üzerinden yapalım. Kalede zaten mecburi Mert Günok. Şimdi sakat olmadığını varsayarsak Svensson solda, Sakat olmadığını varsayarsak. Ya hadi sakat ol, sakat olarak görelim. Oraya şu an ben mecburiyetten Onur Bulut'u koyuyorum çünkü Svensson sakat. Forvet'te Semih Kılıçsoy. Ee, burada Ernst Muçi, Gedson, Al-Musrati. Ben burada açık söylüyorum, Serkan Terzi'yi oynatırım. Serkan Emrecan Terzi. Orada. Joe Worrell. Hmm. Burada şu an biraz mecburiyetten Necip Uysal. Gelelim kanatlara. Şu an görebiliyorsunuz umarım. Gelelim kanatlara. Kanatlarda kanat forvet olarak ya ben herhalde bir dakika ya. Evet, burada Muleka, burada da şu an sağlam olan Rebic'i kullanırım. Yani kadro bu. Yani şu an elimizdeki e, sağlam oyuncularla kurulabilecek en iyi kadro bu. Yani zaten bazı oyuncuların durumlarını bilmiyorum. Belki iyileşmişlerdir, iyileşmemişlerdir. Onu bilemeyeceğim. Ama şu an elimizdeki hani e, kurulabilecek en iyi kadro bu. Sahaya sürülebilecek. Yani hepsi pozisyonlarında. Hepsi pozisyonlarında.
Hadi şöyle yapalım. Bir dakika, sıfırlama var mı? Baştan başla diyelim. Şöyle de olabilir. Ee, tekrar başlayalım. Tabii ki Galatasaray. dört üç üç yapalım. Defans kurgumuz yine e, şu an için mecburiyetten Onur Bulut. Burada Serkan Terzi, Joe Worrell, Necip Uysal. Şu kurguda şu kurguda e, ops pardon burası Semih Kılıçsoy. Şu kurguda yine Semih Kılıçsoy, Muleka ki bunlar şu an üçlü forvet sisteminde oynuyoruz. Ante Rebic. Orta alanda. Burada ee, bir dakika, bu böyle oynattığımız zaman da Muçi'yi oynatamıyoruz. Gerçi bu şu e, konfigürasyon. Yok bir dakika. Bir dakika dur dur dur. Bir dakika. Sonuçta Muçi forvet de oynayabiliyor. Buraya Ernst Muçi. Buraya da Ante Rebic'i koyarız. Bu şekilde oynatırız. Üçlü forvette de. Muçi çünkü forvet de oynayabiliyor. Ee, gelelim. Burada geriye dönük oyuncu olarak Jetson. Daha doğrusu pardon. Ofans olarak Jetson. Ofans olarak Al-Musrati. Kaleye Mert Günok. Burada da ben Demir Ege Tıknaz'ı seçerim. dört üç üç sisteminde de bu kadroyla oynayabilir Beşiktaş. Yani dört üç üç sisteminde de bu kadroyla Beşiktaş çok rahat oynayabilir. Fernando Santos'un aciliyetli bir şekilde e, Fernando Santos'un aciliyetli bir şekilde oyuncuları yerlerinde oynatması lazım. Gidişat iyi değil. Gidişat hiç iyi değil.
Yani takımda bir disiplinsizlik var. Çözülebilmiş değil. En başta disiplin edilmesi lazım. Birkaç kelime de federasyona söyleyeceğim. Nereye kadar götüreceksiniz bu Beşiktaş düşmanlığını? Net penaltımızı vermediniz. Kaç maçtır Beşiktaş'ın net penaltıları verilmiyor. Hani arşa çıkardınız Beşiktaş düşmanlığını. Yeter. Taraftarın sabrını taşırmayın. O bina başınıza yıkılır. O bina başınıza yıkılır. Taraftarın sabrını taşırmayın. Taş yağmuruna tutar taraftar. Taş. Aklınızı başınıza alın. Bunlar da son sözlerimdi. Değerli takipçilerim, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgililer gününüz kutlu olsun hepinizin. on dört Şubat Sevgililer Gününüz. Kendinize iyi bakın.